Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Türkiye İttifakı'nı telaffuz etmesi nafile bir gayrettir. Millet İttifakı olmadı, şimdi de Türkiye İttifakı mı kuracaklar? Zillet tutmadı, ittifakın çatı ismi olarak Türkiye'yi kullanacaklar. Gördüğümüz kadarıyla demlenmek C H P yönetimine hiç iyi gelmemiş, şuurunu kaybetmiş, siyasi aklını hepten tüketmiştir. Azgın Türkiye muhalifleriyle Türkiye İttifakı oluşturma gayesi bu sefalet yuvalarının iflah olmaz perişanlığını teyit etmekle kalmamış, aciz ve acınası siyasetlerini de tamamıyla deşifre etmeyi sağlamıştır. Özgür Bey, taşıma suyla değirmen dönmeyeceğine göre bu ittifakı kimlerle tesis edeceksiniz? İhanetin dem aldığı bir ittifaka nasıl Türkiye İttifakı demeyi içinize sindireceksiniz? Henüz kendi aranızda katılaşmış ihtilafları ve katran gibi yüzeye çıkmış ikilikleri aşamamışken Türkiye İttifakı'nı seslendirmeniz kara mizah değilse nedir? Sayın Kılıçdaroğlu'nun bütün izlerini silmenin, neredeyse ismini ananı kapının önüne bırakmanın neresi Türkiye İttifakı? Neresi adamlık, neresi vefakarlık? Kürsüde gaza gelip kendi kendini alkışlamayı bırak da yüreğin varsa bunları açıkla. P K K bu ittifakın neresinde? Yanında mı, yöresinde mi, yedeğinde mi? Demcilere hayranlığın, devamlı savunmanın, savunman, onları avlayıp pullaman, el ötep öpmen sırf ittifak için mi? Yoksa bilmediğimiz başka sakıncalı, sakat ve sancılı ilişki ve irtibatların da var mı? İhanetin ittifakı değil, ancak ve ancak imhası olur. Bizden söylemesi. Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti Allah'ın inayetiyle ihanetin kökünü kurutacak, bu kapsamda hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmayacak. Bilinmelidir ki demden medet umanların sonu sandıkta hüsrandır. Demlenmiş C H P, açık ve gizli ortakları Türkiye'nin karşısında biz sonuna kadar yanındayız. Bunlar doğal gaz ve petrol keşiflerinin karşısında biz yanındayız. İlk yerli ve milli otomobil TOGG'un karşısında biz yanındayız. Savunma sanayimizin göz bebekleri olan Hürkuş'un, Milli Muharip Uçağı Kaan'ın karşısında biz yanındayız.
Bayraktar şirketinin, İHA ve SİHA'ların, T C G Anadolu'nun ve Kızıl Elma'nın karşısında biz yanındayız. Biz Cumhur İttifakı'yız. Demlenmiş C H P, DEVA, Serok ve diğerleri İmralı canisinin, terörist başı Gülen'in, P K K'nın, Firavun'un, müstevlilerin, sömürgecilerin hizasındadır. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı ise mazlumların, gariplerin, emeklilerin, çiftçilerin, işçilerin, esnafların, ülkemizi büyütme, geliştirme ve zenginleştirme mücadelesi veren herkesin arkasındadır. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun geçen hafta grup toplantısında yapmış olduğu hezeyan dolu konuşmanın bir yeri oldukça dikkatimi çekti. Bizzat şahsıma yönelik demişti ki, sizin peşinde koştuğunuz başbakanlık makamını terk ettik. Ama hep olduğumuz gibi göründük, göründüğümüz gibi olduk. Gerçekleri çarpıtıp inkara yeltenen Davutoğlu'nun durumunu özetleyen, foyasını ortaya çıkaran mana ve muhteva açısından müessir bir söz vardır ve şöyledir. Savunulacak bir şeyi kalmayanlar kendilerini haklı çıkarmak için her şeyi inkar etmeye başlarlar. Öyle inkar ederler ki gece karanlığında şeytan bile şeytanlığından utanır. Sayın Davutoğlu, Hacı Bektaşi Veli'nin söylediği gibi biz dile ve göze değil, öze ve hale bakarız. Senin özünde de, hainde, halinde kir tutmuş, temizlenmen için kanaatimce epey bir ekmek sarf etme, zamanı ve harcama ihtiyacım var. Parlamenter sistem hakimken cümle alem biliyordu ki eğer başbakanlık arzusuna kapılsaydım koşmama yer ve gerek katiyen olmazdı. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen bir dava insanı şartlar oluşmadan, millet takdir etmeden, dolambaçlı yollardan ve sipariş edilmiş hiçbir makama talip olmaz, hiçbir koltuğa tenezzül etmez. Sayın Davutoğlu, masalı bırak, bizi bilen bilir, tanıyan tanır. Senin de sicilini ve geçmişini bilmeyen ve tanımayan yoktur.
Doğrudur, yedi Haziran iki bin on beşte seçimlerden sonra Başbakanlık makamı hem doğrudan hem de dolaylı olarak bize teklif edildi. Ancak ben siyasi bölücülerin desteği ve Türkiye'nin aleyhine olan bir iktidar yapısını elimin tersiyle itmeyi, nefsimi çiğnemeyi vatan ve millet ve şeref görevi saydım. Bir günlük saltanat için binlerce yıllık milli mirası hiçbir namerde, hiçbir çıkarcıya çiğnetmem. Kaldı ki sen başbakanlık makamını terk etmedin. Bugün daha iyi anlaşılıyor ki isabetli bir kararla tart edildin, kapının önüne tarihi bir tasarrufla bırakıldın. Anlaşılan hala ıslah olmamış, hala akıllanmamışsın. Hep olduğumuz gibi göründük, göründüğümüz gibi olduk sözüne gelince Sayın Davutoğlu, geçelim bunları. Kargaların bile güleceği bu klişe ifadene ne itibar edecek ne de ikna olacak bir Allah'ın kulu zannederim yoktur ve kalmamıştır. Özellikle bir konuyu açıklığa kavuşturma ihtiyacı duyuyorum. Günlerdir muhalefet partileri ve kimi köşe yazarları Cumhur İttifakı'nda sorun yaşandığını, partiler arasında anlaşmazlıkların derinleştiğini iddia ediyorlar. Devamlı çalı gibi yoklayıp davulun kasnağından vuruyorlar. Gündeme yansıyan bazı meselelerle ilgili görüş ayrılıkları olduğunu, nevzuhur bir güç mücadelesinin gittikçe serbestleştiğini söylüyorlar. Bu bayağı ezberleri devamlı tekrar eden kötürüm çevrelere ve köhne zihniyetlere diyorum ki, Cumhur İttifakı'nı anlamak ve anlatmak her kişinin harcı değildir, hele hele bozguncuların hiç değildir. Geçen haftanın en önemli başlıklarından birisi, hiç kuşku yok ki Uluslararası Adalet Divanı'nın İsrail aleyhine aldığı ve açıkladığı muteber karardır. Güney Afrika'nın Uluslararası Adalet Divanı'na yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde müracaatıyla açılan soykırım davasının makul derecede delillerin varlığı gerekçe gösterilerek esasdan görülmesi, görüşülmesi kararlaştırılmıştır. Mersin Açık Hava toplantımızda da ifade ettiğim üzere, Birleşmiş Milletler Soykırım Suçunun Önlenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi'ne taraf olan ülkeler için Uluslararası Adalet Divanı'nın mezkur kararı elbette bağlayıcıdır.
Uluslararası Adalet Divanı'nın ara karar duruşmasında İsrail'in soykırım sözleşmesinin ihlal ettiği iddiasıyla yargılanmasına hükmedilmesi, bu ülkenin aleyhine geçici tedbir kararının alınması çok önemli bir gelişmedir. Bu kapsamda divanın uygulanmasını istediği geçici tedbirlerin özet olarak bir kısmı şu şekildedir. Bir, İsrail'in Gazze'li sivillere karşı öldürme, saldırı ve yıkımla ilgili her türlü eylemden kaçınması. İki, İsrail ordusunun soykırım eylemlerinde bulunmaması. Üç, soykırım kışkırtıcılığının önlenmesi hususunda her İsrail'in her tedbiri alması. Dört, İsrail'in Gazze'ye insani yardımın sağlanması konusunda acil ve tesirli önlemler almasıdır. Adalet Divanı'nın nihai kararının çıkması zaman alacak olsa da İsrail'in soykırım suçunun bedelini eninde sonunda ödeyeceği açıktır. Kaldı ki insanlık vicdanı İsrail'i çoktan mahkum etmiştir. Sayıları yirmi altı bini geçen mazlum Filistin'in ölümüne sebep olanlar inanıyorum ki çok ağır şekilde cezalandırılacaklardır. Adaletten kaçış yoktur. Uluslararası Adalet Divanı'nın Güney Afrika'nın başvurusuyla bir harekete geçmesi, bu ülkenin kararlı ve tavizsiz tutumu elbette her türlü takdirin üstündedir. Türkiye'nin bu sürece çok ciddi destek verdiği ortadadır. Ülkemizin barış, bölge barış, huzur ve istikrarının temini konusunda ısrarlı ve inançlı temasları, Gazze'de insanlığın yanında yerini alması ve mazlumlara tercüman olması imrenilecek bir diplomasi başarısıdır. Güney Afrika'nın Filistin savunmasında etkili rol oynaması, İsrail'in sanık sandalyesine oturtulmasına hizmet etmesi, dünya çapında insanlık değerlerinin hala ortaklaşa benimsendiğine işaret etmektedir. İsrail ile Filistin arasında acilen ateşkes ilan edilmelidir. Netanyahu, Uluslararası Adalet Divanı kararını çirkin olarak yorumlayıp ateşkes kararı çıkmadığını ileri sürmesi ilkel bir saptırmadır. Divan yargısal işlem yapmaktadır. Bir suçun işlenip işlenmediğini değerlendirmektedir. Bu nedenle Uluslararası Adalet Divanı'nın ateşkes çağrısında bulunmaması beklenen ve doğal bir durumdur. Zulmün sonucu yoktur. Zalimlerin sonu yoktur. Zulümle abat olanın akıbeti ise korkunçtur.
İsrail, İslam coğrafyasının bağrına saplanmış paslı hançerdir. Bu hançerin çekip çıkarılması aynı zamanda başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde siyasi ve toprak bütünlüğünü sağlamış bir Filistin devletinin kurulması sadece Orta Doğu'ya değil, dünyaya rahat bir nefes aldıracaktır. A B D'nin İsrail kanlı saldırıları karşısında vicdan muhasebesi yapması, haktan ve hukuktan yana tavır alarak iki devletli çözüm için çaba göstermesi samimi dileğimizdir. İsveç'in NATO'ya katılımıyla birlikte kırk adet F on altı uçağı ve yetmiş dokuz adet modernizasyon kitinin onay işlemi, işlemi bir an evvel tamamlanmalı. F on beşler için ödediğimiz para da iade edilmelidir. on altı Ocak iki bin yirmi dört tarihindeki grup konuşmamda vurguladığım gibi Amerikan vatandaşları Amerika Birleşik Devletleri'ne sahip çıkmalıdır. Amerikan vatandaşları hem kendi gelecekleri hem de dünyanın geleceği açısından A B D'yi adil, insani, vicdani ve hukuki bir çizgiye muhakkak çekmelidir. Türkiye'yi bölmek ve parçalamak için sevk ve idare edilen bölücü terör örgütünün arkasında A B D vardır. Bölücü terör örgütüne yönelik operasyonlarımızın durmasını isteyen A B D'nin kendi içinde operasyon döneminin fitili tutuşmuştur. Böyle müttefiklik ancak düşman başınadır. Şimdi A B D kendi içinde kaynamaktadır. Teksas merkezli kriz eyaletler arasındaki cepheleşmeyi keskinleştirmektedir. on altı Eylül iki bin on yedi tarihinde paylaştığım bir sosyal medya mesajında demiştim ki, bölgemizde fitneye mihmandarlık yapan Amerika Birleşik Devletleri gelecekte kendi eyaletlerinde baş gösterebilecek bir bağımsızlık arayışına ne diyecektir? Teksas bunalımı malumun ilanı olmuştur. yirmi beş eyalet Teksas'ın yanında yer almış, Washington yönetimine meydan okumuştur. Bu dünya yapma etme bulma dünyasıdır. Var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun diyorum.
Soracak mı en son şey? Ay, röportaj yapacağım.